Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2021 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Öyle derim, bomba gibi yepyeni bir top açılımı sizlerleyim. Daha fazla top açılımlar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Sabah Ümidi vs Mervan geldi. Haaland çıldırdı. İnanılmaz bir PES ekip rekoru kırıldı gençler. Sabahki videoyu mutlaka bu videodan sonra izleyin. PES tarihinin inanılmaz bir maçıydı yine. Gol rekoru kırdık ve şimdi boom diyoruz, ön ekranımız geliyor. Ümidi Tepki'ye de abone olun. Her gün saat 3'te çok güzel eğlenceli videolar geliyor ya arkadaşlar. Komik montajlar falan geliyor. İkinci kanalımıza abone olun mutlaka. Gençler bir tane bedava efsaneler topumuz var. Herkes içinde görmüş olduğunuz gibi. Sonra bu haftanın oyuncuları görmüş olduğunuz gibi Roberto Carlos var. Roberto Carlos var çıkarabileceğimiz. Sonra taraftarın seçimi Fransa Ligi var. Orada da Embo, Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı istediğim üçlü var. Sonra gençler haftanın takımı var ama orada istediğimiz bir oyuncu yoktur görmüş olduğunuz gibi. Hiçbiri bize lazım değil. O yüzden bol bol Fransa Ligi ikonik açacağız. Haydi bakalım, hatta Fransa Ligi ile başlayalım hocam. Bize bir Mbappe, bize bir Burak Yılmaz, bize bir Yusuf Yazıcı. Ve haydi Konami, bastır gel Konami. Hiçbiri değil bizlik. 10 numara Camavinga geldi ama güzel bir oyuncu gençler. Ama işte bize lazım mı? Tabii ki değil. Camavinga geldi. Şimdi ikoniklerden deniyoruz. Haydi hocam bize bir Roberto Carlos. Kırmızı yanmadı. Bakalım siyah top çıkarabilmiş miyiz? Vay be, siyah tutturmuşuz ama maalesef Isco'yu tutturabilmişiz. O zaman bedava Legend'ımız da gelsin, bakalım kim çıkacak. Haydi hocam şuradan bize bir Maradona, bir Cafu, görmediğimiz bir efsanevi istiyoruz. Ve kim bu? Şut çekiyor. Bu kim ya? Abi Morientes kim? Hayatımda ilk defa görüyorum bu adamı ya. Tipe bak hele. Evet gençler, Armut Junior Morientes geldi. İnsan bir Zico falan verirdi. Haydi bakalım, taraftarın seçimi diyoruz. Gönder hocam diyoruz. Burak Yılmaz, Embo ya da Yusuf Yazıcı. Burak Yılmaz, Embo, Paris.
5 numara Marquinhos olması lazım. Marquinhos çok iyi bir dost gençler ama bizim orada Vieira'mız var be. Evet, o zaman bir tane de koleksiyoncu kutusu diyeceğiz. Legends diyeceğiz. Gönder hocam. Haydi yan oğlum. Aa, yanmadı Legends. Legends yanmadı gençler. Oha, gümüş top Townsend geldi. Ve haydi bakalım devam diyeceğiz. Sırada Iconic Moment. Gönder hocam. Haydi Konami. Artık bir kırmızı yan Konami. Yine İspanya. Yine siyah top tutturmuşuz be. Gençler yine siyah top tutturmuşuz ama maalesef efsanevi tutturamamışız. Valverde geldi. Onu da aldık. Şimdi sıra tekrar Embo tarafında. Haydi Embo, haydi Burak, haydi Yusuf. Kopun gelin oğlum. Ve gençler bakıyoruz. Kaleci mi? Bana her şeyi de ama kaleci deme ya. Armut Mike'la geldi gençler. Hareketlere bak, hareketlere. Bir tane daha buradan açalım. Gönder hocam. Haydi Burak. Haydi Yusuf. Haydi Embo. Haydi Burak. Haydi Yusuf. Haydi Embo. Ya yine mi Marquinhos? Gençler yine Marquinhos geliyor. Üzdü be. Harbi üzdü. O zaman tekrar koleksiyoncu kutusu diyoruz. 25.000 GP diyoruz. Gönder hocam. Ve yine altın yanmadı. Bakalım bari hangi top çıkartmışız. Sarı top. Fırtına gücünden Coady. Haydi bakalım. Hocam. Kırmızı yan. Coştur bizi. Kırmızı yan, kırmızı yan, kırmızı yan, kırmızı yan, kırmızı yan. Maddi. Ve İtalya.
Gümüş top mu? Ne? Di Francesco geldi gençler. Şuradan taraftarın seçimi diyoruz. Haydi Burak, haydi Yusuf, haydi Embo. Gönderdik. Ve boom. Embo olabilir. 3 numara gördüm sanki ya. Mbappe sandım. Kim pembe armuduymuş. Vay be, vallahi bir an var ya Embo sandım ya. Tamamdır. O zaman bir ikonik daha deneyelim. Gönder hocam. Yine kırmızı yanmadı be. İspanya'ya gidiyoruz. Altın top Lucas Perez. Haydi hocam. Haydi hocam. İstediğimiz bir isim var. Mbappe, Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz, Zinyo, Lil. Hadi. Ah, yine defans. Yine tutturamadık. Botman geldi. Botman. Ümidiman vs Botman. Abi bana her şeydi ama Botman ne ya? Haydi hocam. Son topumuzda bir altın yanıyor mu? Yanmadı be. Canın sağ olsun be Konami, ne yapalım? Evet gençler, altın top Arsenal Tierney geldi. Ve devam kebro diyeceğiz. Taraftarın seçimi gönder hocam. Haydi. Haydi Mbappe, haydi Burak Yılmaz. Haydi Yusuf Yazıcı, bastırın. Embo olabilir. Bu sefer 7 numara gördüm. İşte karşınızda Mbappe. 95 Mbappe. Basınca 100 oluyor gençler. İşte karşınızda Mbappe. 33 seviye basılıyor. 33'e bastığınız zaman 100 oluyor kral. 100 Mbappe karşınızda. Hoş geldin genco. Evet gençler, taraftarın seçimi devam ediyoruz. Hocam bir de Yusuf Yazıcı'yla Burak'ı ver, tamamız ya. Challenge yapacağız. Haydi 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 Lille gidelim. Lil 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 lil. Aha. 3 numara bu sefer. Kimpembe.
Kimpembe Armudu geldi. Abi adamlar Burak Yılmaz'la Yusuf Yazıcı'yı niye vermiyor ya? Hadi artık. Ve gençler bakıyoruz. Aha. 18 numara Keane olması lazım. Keane geliyor gençler. Son 8 topumuz. 4000 My Club parasını da bırakıyoruz, hatta 4300 falan. Haydi oğlum. Çıkacak çıkacak, yapacak bir şey yok gençler. Mbappe'yi çıkarttık en azından. Ah yine mi bu ya? Hocam Burak Yılmaz'la Yusuf Yazıcı'dan ne istiyorsun? Versene. Sanki Ronaldo Messi'ler istiyoruz. Gönder hocam. Haydi hocam Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı. Ve boom Lille. Hadi. Ya yine mi bu ya? Yine mi Botman? Botman sen gelmeyeceksin oğlum. Biz Yusuf'la Burak'ı göndereceğim bize Lille formasıyla. Ve gençler bir daha uçuyoruz. Haydi bakalım. Lille. Nike. 17 numara Burak Yılmaz. Hoş geldin Burak Yılmaz diyoruz gençler sonunda. Burak Yılmaz'ı da çıkarttık be. Fırsatçı golcü Burak Yılmaz. Hoş geldin kral. Gençler onda 19 seviye basabiliyoruz. Bir 93'ü falan görür, 94'ü. Helal be. Sonunda çıkarttık asın bayrakları. Hocam yok mu bir de Yusuf Yazıcımız hemen peşinden? Hadi paramız az kaldı. Yok mu bir Yusuf Yazıcımız da lütfen? Hadi hocam be. Yok yine Kimpembe. Adamın koleksiyonunu yaptık ya. 4400 My Club paramız kaldı gençler. Hadi be Yusuf, hadi be Yusuf. Hadi Yusuf ya, çık gel. Aa, Monaco, Badiashile. Hepsini gördük, Yusuf'u göremedik. Şuna bakın gençler, hepsini çıkartmışız. Yusuf çıkmamış ve Avar çıkmamış. Geri hepsini çıkartmışız gençler. Oha. Hadi hocam. Bak Yusuf kaldı. Ver Yusuf'u. Çıkıp gidelim buradan.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi Yusuf. Sıyrıl aradan. Lil. Ve 12 numara Yusuf Yazıcı. 12 numarasıyla Yusuf Yazıcı'yı da çıkarıyoruz. İşte bu. Yürü be. Yürü be. Klasik 10 numara Yusuf Yazıcı Ümidi ailesinde. İşte bu. Çok güzel oldu gençler. 32 seviye basılıyor. 91-92 görür kral. Mükemmel bir kart. İşte bu. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi böyle Türk takımımız bu şekilde oldu. Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Okay Yokuşlu, Umut Meraş, Çağlar, Ozan Kabak. Sağ bek yok, kaleci yok, forvet yok görmüş olduğunuz gibi ve defans da yok. Sağ beke zaten Türk gibi olan Roberto Carlos'u koydum gençler. Adam Sivasspor ve Fenerbahçe'nin efsanesi. Kalede Donnarumma'mız var. Önde de Türk gibi olan adam Lorke'miz var. Bu şekilde bir Emrecan'a meydan okuma yapabiliriz. Süper beğeni patlaması yaparsanız bu takımla Emrecan'a meydan okuyalım. Bakalım ne yapacağız. Milli takımımızı bayağı bir geliştirdik. Daha fazla top açılımlar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Mervan'la olan kapışmayı mutlaka izleyin sabahki. Görüşürüz man.